Verilen toplamın eşiti soruluyor arkadaşlar. N'yi beşten başlatacakmışız. yirmi dörde kadar gidecekmişiz. Şimdi gidişatı görmek için birkaç tane terim yazalım. Logaritma beş tabanında n yerine beş yazdık. bir fazlası altı. Burası beş tabanında altı bölü beş olacak. N yerine altı yazarsak yedi bölü altı olacak. Sonra sekiz bölü yedi olacak. Bu şekilde ilerliyor. İki tane de sondan terim yazalım. yirmi üç yazsak yirmi dört bölü yirmi üç olacak. Son olarak da yirmi dört yazdığımızda yirmi beş bölü yirmi dört olacak. Logaritmada toplamı biz çarpma kapatıyorduk. Yani logaritma beş tabanında bunların hepsini çarpım durumda yazacağız. Şimdi düzenleyelim. Dikkat edersek şöyle çarpraz hep sadeleşecek. Hep sadeleşecek. En son logaritma beş tabanında yirmi beş bölü beş kalacak. yirmi beş bölü beş beştir. beş tabanında beş de bire eşittir arkadaşlar.